Saygıdeğer kardeşlerim, burası Güzeltepe. 947 3 parsel. Tam 59 bin metrekare. Bir ucu gördüğümüz postanenin binasından başlıyor. Kral Düğün Salonu'ndan devam ediyor. NATO yoluna kadar. Burada bir önerimiz var. Yapılması gereken şu. 1500 metrekare, 2000 metrekare insanlar bir araya geldiğinde inşaata izin vereceksiniz. Necdet Baba, doğru değil mi?
Doğru, doğru. Doğru. Evler çürük evler.
59 bin metrekare bir araya gelebilir mi insanlar? Soruyorum, 59 bin metrekare bu parselde insanlar bir araya gelebilir mi Necdet Baba?
Zor.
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 Ne yapılması lazım sana göre babacığım?
Bölünmesi lazım.
Bölünmesi lazım.
Ufalması lazım parseller.
Bak mesela sizin arsanız değil mi burası? Ortak kardeşlerinizin. Ne kadar güzel proje alanı dolu, doğru mu?
Doğru.
Doğru. Peki. Sayın Başkanım, görüyorsunuz. Parselleri böleceğiz dediniz. %51 imza istiyorsunuz. Üsküdar'da %51 imza getirecek birkaç tane parsel vardır. Ya gerisi? Burada izlenmesi gereken yol şu. 1500-2000 metrekare insanlar parselde bir araya geldiğinde inşaata izin vereceğiz. Başka kurtuluş yolumuz yok.